Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Belçika'da ilk evinizi nasıl alırsınızla ilgili bir videoyla karşınızdayım. Bu videodaki asıl amacımız bu karmaşık süreçte size bir nebze olsun yardımcı olabilmek. Konu başlıklarımız genel olarak şunlardan oluşacak. Finans, noter masrafları, ev ziyareti ve teklif ve resmi işlemlerin nasıl tamamlandığı. Birinci ve aslında bence en önemli konumuz finans. Şimdi finans dediğimiz zaman anlamamız gereken şey evi nasıl finanse edeceğimiz. Yani bu evi alırken krediye mi başvuracağız yoksa nakit bir ödeme mi yapacağız? Nakit ödeme yapanlar için bu kısım zaten çok fazla önemli değil. Bir sonraki noter kısmına geçebilirsiniz. Fakat krediyle ödeme yapacaklar için birkaç farklı husus paylaşmak istiyorum. Belçika'da insanların ev sahibi olma oranı Avrupa'ya nazaran çok daha yüksek. Yani yaklaşık %72,5'larda. Yani 10 kişiden aşağı yukarı 7 kişinin zaten hali hazırda kendi evi var. Şimdi siz bankaya ilk gittiğiniz zaman banka sizi daha önce tanımıyorsa yapacağı ilk şey sizin risk profilinizi oluşturmak. Bunun yanı sıra evin değeri oldukça önemli. Çünkü sizin gelirleriniz giderleriniz çıkarıldıktan sonra bu evin aylık ödemelerine yeterli olacak mı? Peki banka gelir olarak neleri kabul ediyor? Bunlardan en önemlisi sizin aylık düzenli yatan maaşınız. Eğer kontratınız süresiz değilse banka bunu sorun yapabilir. Çünkü banka için stabilite çok önemli. İkinci olarak sizin başka bir kira geliriniz veya halihazırda aldığınız başka bir ödeme var mı? Ve bunun süreliliği ne kadar? Üçüncü olarak ailevi durumunuz, yani evli misiniz, çocuğunuz var mı, size bağlı insanlar var mı? Bu tarz sorular önemli çünkü banka bunları her zaman bir risk faktörü olarak değerlendirebilir. Unutmayın ki banka 67 yaşına kadar kredi vermekte. Fakat sizin risk profilinizi nasıl oluşturduğuna göre size %10'luk mu peşinat isteyecek yoksa %20'lik mi peşinat isteyecek konusunda bankanızla görüşmeniz gerekiyor. Bu durum çok önemli çünkü insanlar bazen şu noktayı kaçırabiliyorlar. Bu %10 ve %20'niz hazır olmadığı sürece banka genel olarak kredi işlemlerini başlatmayacaktır. Bazı durumlarda bu oran %0'a kadar inebilir. Fakat bu çok nadir olan bir durum olduğu için bunun üzerine plan yapmak bence yanlış olur. O yüzden genel itibariyle %10 üzerinden plan yapmanız daha mantıklı olacaktır. Bu arada bir örnek üzerinden gidelim. Mesela siz 300 bin euroluk bir ev almak istiyorsunuz. Banka size diyecek ki o zaman %10'luk peşinatını senin hesabında göreyim. Ardından geri kalan %90'lık kısım için ben sana kredi vereyim diyecek. Bu da sizin %10'u yani 30 bin euroyu banka hesabınızda göstermeniz gerektiği anlamına gelir. Bu birinci eviniz içinse bu arada. Eğer ikinci evinizse bankayla olan ilişkilerinize göre bu oran %20'ye kadar çok rahat bir şekilde çıkabilir. Bu arada yeni ev alacaklar için Flaman ve Valon bölgesinde farklı fonlar bulunmakta. Yani bu fonlara başvurduğunuz zaman %10'luk kısmı ödemeden de kredi işlemlerine başlayabilirsiniz. Fakat bu fonların birden farklı yönleri var.
Bu ne demek? Örnek olarak sizin şu anki iş planınız nedir? İleriye dönük hangi işe çalışmayı planlıyorsunuz? 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz gibi farklı sorularla karşılaşacaksınız ve işe girdiğiniz zamanki ödemenizle şu an işte olmadığınız zamanki ödemeniz aynı oranda olmayacaktır. Yani bu fonlara biraz daha dikkatli olmak gerekmekte aslında. Belçika'daki konut kredilerine ait faiz oranları oldukça cazip. 2025 itibariyle bu oran %2,6'lara kadar düştü. Geçen senelerde bu oran %4,5'lara kadar çıkmıştı. Fakat yıldan yıla ekonominin stabil kalmasından dolayı bu oranlar oldukça cazip hale geldi. Bununla birlikte şu anlama gelmesin, her banka size eşit yüzdelikte faiz oranı vermek zorunda değil. KBC Bankası'na gidersiniz, daha güzel bir fiyat alırsınız. Başka bir bankaya gidersiniz, daha kötü bir fiyat alırsınız. Önemli olan bunları karşılaştırarak en doğru sonuca varabilmek. Size en uygun faizi veren bankayı bulduktan sonra önemli olan bankanın size vermiş olduğu şartlar neler? Çünkü bazı durumlarda banka size özellikle ekstra bir hayat sigortası yapmanızı zorunlu kılabilir. Örnek olarak sizin yaşınız 50-55 civarındadır ve banka size der ki evet, yüksek bir hayat sigortası yapmak zorundasınız. Çünkü senin risk profiline göre benim yapacağım yatırım ancak bu şekilde mantıklı olacak. Ancak diğer bir bankaya gittiğiniz zaman bu yaptığınız hayat sigortası miktarı aylık ödemenize yansıması daha düşük olacaktır ve o bankayla gitmek genel olarak daha mantıklı olabilir. O yüzden sadece faize bakmak mantıklı değil, aynı zamanda hayat sigortası ve ekstra sizden istediği garantiler neler, bunları da değerlendirmek önemli. Bir diğer konumuz da noter masrafları. Noter masrafları finans bölümünden bağımsız olarak her zaman projenize ekstra bir bedel olarak hesaplanması gerekiyor. Yani krediyle veya nakit olarak almanız noter masrafınızda herhangi bir değişiklik ortaya çıkarmıyor. Sadece kredideki belirli ön koşulları sağlama açısından noter masraflarını doğru hesaplamak önemli. Belçika'daki 3 farklı bölgede de noter hesaplaması birbirinden tamamen farklı. 2025 yılında Flaman bölgesinde ilk evini alacaklar için bu oran %3'ten %2'ye, Valon bölgesinde %12,5'tan %3'e, Brüksel bölgesinde de 200 bin Euro'dan sonra genel olarak %12,5 olarak sabitlenmiştir. Fakat bu oranlar direkt noter masrafını birebir yansıtmamaktadır. Bunun üzerine ekstra %1 veya %1,5 olarak da düşünebilirsiniz. Bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki Flaman bölgesinde 300 bin euroluk bir yere yatırım yapmak istiyorsunuz. İlk eviniz olduğunu varsayıyoruz ve %2 üzerinden hesap yapıyoruz. Şimdi %2 dediğimiz şey sadece bu evin sizin üzerinize geçtiğine dair kayıt masrafı.
Üzerine ekstra %1 veya %1,5 kattığımız zaman %3,5 diyelim bu durumda. Yani 300 bin çarpı %3,5 eşittir aşağı yukarı 10.500 civarında 300 bin euronun üzerine ödeyeceğiniz bir rakam var. Ve eğer finans bölümünde krediyle almayı seçtiyseniz bu evi %10'luk bankanın görmek istediği peşinat, noter masrafı sizin hesabınızda bu işlemleri başlatmadan önce bulunmak zorunda. Bu arada dikkat etmeniz gereken başka bir husus da eğer yeni bir ev alıyorsanız noter masraflarınız çok daha farklı olacaktır. Genel olarak aşağıya bir link bırakacağım. Buradan farklı senaryolarda ne kadar noter masrafı ödemeniz gerektiğini çok rahatlıkla hesaplayabilirsiniz. Bir sonraki konumuz eve teklif verme. Bir eve gittiniz, hayallerinizdeki ev çıktı ve bu eve artık teklif vermek istiyorsunuz. Burada sizin doldurmanız gereken formda yüzde ne kadarlık bir peşinat vereceğinizi, krediyle mi alacağınızı veya kredi çıkmaması durumunda sorumlu olup olmayacağınızı belirten bölümler var. Bir örnek göndereceğim, onun üzerinden tekrar ilerleyebiliriz. Diyelim ki ev normalde 300 bin euroya listelenmiş ve siz buna diyorsunuz ki ben 280 bin veya 290 bin euroluk bütçem var. Bu kadar verebilirim. Bunda hiçbir sorun yok. Teklifte evin aynı fiyatını değil daha düşüğüne de teklif verebilirsiniz. Fakat orada ne kadar teklif verdiğinizi, ne kadar peşinat vereceğinizi ve banka kredisine ne kadar başvuracağınızı belirtmeniz gerekiyor. Aslında bu teklif verirken en önemli olan kısım suspension clause dediğimiz, yani size bankanın kredi vermemesi durumunda bu teklifin geçerli olmayacağını belirten yeri işaretlemeniz. Bu arada bir dipnot daha geçelim. İlk teklifi imzaladıktan sonra yaklaşık 8 haftalık bir süreniz var. Bu 8 haftalık süre içerisinde eğer kredi ile evi almayı seçtiyseniz bankalardan kredi başvurusu yapıp kabul veya red aldığınızı karşı tarafa bildirmeniz gerekiyor. Eğer suspension clause dediğimiz, yani sizi koruyan kredi alamadığım durumda ben artık bir şeyden sorumlu değilim işaretlediyseniz minimum 3 bankadan kredi başvurusu yapıp red alıp bunu karşı tarafa bildirmeniz gerekiyor. Yoksa diğer türlü hukuki olarak bu evin değerini vermek zorunda kalabilirsiniz. Bu teklifi verdikten sonra yapmanız gereken şey bir tane noter bulmak. Çünkü noterler burada sizi aslında bir nebze bu satın alma sürecinde koruyan taraf olarak çalışmaktadır. Karşı taraftaki satıcının da kendi bir noteri vardır ve noterler birbiri arasında çalışarak en hızlı ve güvenli şekilde bu sürecin tamamlanmasını sağlarlar. Teklifte belirtmiş olduğunuz yüzdelik kısmı karşı tarafın teklifi kabul etmesinden sonra kendi noterinize veya karşıdaki notere yatırmanız gerekebilir. Bazı durumlarda bunu emlakçıya da yatırabilirsiniz. Fakat hiç merak etmeyin, bu gayet imzalı bir belgenin ardından olması sebebiyle herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Gayet bu prosedürün bir parçası, o yüzden işiniz rahat olsun. Ve son kısım olarak da aslında resmi işlemlerin tamamlanması. Şimdi finansmanımızı belirledik. Noter masraflarımızı hesapladık ve ardından teklifimizi verdik. Bundan sonra noterlerin aslında bu resmi işlemleri nasıl takip ettiğini yakından incelememiz gerekiyor. Ve son olarak noter resmi işlemlerinin tamamlanması.
Önceden de bahsettiğim gibi noterler aslında sizin bir nebze olsun avukatınız gibi davranmaktadır ve bu süreçte en güvenli bir şekilde sizin evi satın almanızı yardımcı olacaklardır. İki taraflı noterlerin de işin içinde olarak hazırlamış olduğu bir ön sözleşme dokümanımız var. Buna kompromis de deniliyor. Bu dokümanda evin genel olarak tüm bilgilerine yer veriliyor. Aynı zamanda alıcıların, satıcıların kimler olduğu, hangi noterlerin bu konuda yardımcı olduğu, evin daha önce yapılmış olan başka bir işlemi veya sizin bilmeniz gereken bir detay var mı? Hepsini ince ince tek tek yazıyorlar. Ardından size revize için gönderiyorlar ve bir imza günü belirleniyor. Bu imza gününden sonra noter işlemlerinin, daha doğrusu satış işlemlerinin tam 4 ay içerisinde tamamlanması gerekiyor. Bazı durumlarda alıcılar veya satıcılar bu 4 ayın tamamını kullanmak isteyebilir. Bu resmi olarak, hukuki olarak onların haklarıdır. Fakat isteseniz bile en kısa olabilecek süre aşağı yukarı 1,5 veya 2 aydır. Bunun sebebi noterlerin karşılıklı olarak hem alıcıyı hem satıcıyı hem de evin kendisini detaylı bir şekilde incelemelidir. Örnek olarak evin üzerinde başka bir kredi var mı? Veya bu evi başka birinin satın alma hakkı var mı? Bazı durumlarda belediyenin veya devletin evi herkesten önce satın alma hakları olabiliyor. Bunları inceliyorlar ve genel olarak bu süre minimum 1,5-2 ay sürebiliyor. Son olarak toparlamak gerekirse gelin bir örnek üzerinden ne kadar noter masrafı ödeyeceğimizi beraber hesaplayalım. Noterin kendi sitesine girdiğimizde öncelikle bölgemizi seçmemiz gerekiyor. Örneğimizde biz Flaman bölgesini seçiyoruz. Ardından alacağımız mülkün türü, ilk evimiz olduğunu belirtiyoruz ve diyoruz ki biz 300 bin euroluk bir ev alacağız. Bu arada burada yeni bir ev olması sebebiyle üzerine binecek olan ekstra BTW vesaire var. Bununla alakalı ayrı bir videoda bahsedeceğim. Evet. Hesaplamamızı yaptığımızda bahsettiğimiz %2'lik kısmı burada görüyoruz. Bu kayıt masraflarımız bizim. Fakat alt kısımlarda ekstra küçük masrafları da eklediğimiz zaman toplamda 10.651 euro noter masrafımız var. Bu miktara ek olarak da finans bölümünde bahsettiğimiz %10'luk kısmımız var. Yani 300 binlik senaryoda %10, 30 bin euroyu da eklediğimiz zaman 40.651. Fakat buna bankadaki dosya masrafları, hayat sigortanızı başlatmak için gerekli masraflar bunlara dahil değil. Onlara da ne olur ne olmaz diye bir 5.000 euro eklediğimizde aşağı yukarı 45.651 euroyu banka hesabınızda göstermeniz gerekiyor. Ardından bu şekilde bir eve kredi başvurusu yapabilirsiniz, teklif verebilirsiniz ve süreci tamamlayabilirsiniz. Evet, genel olarak ev satın alma sürecinden bahsettik. İlk evini almak isteyenlerin nelere dikkat etmesi gerektiğinden bahsettik. Süreci biraz dilim döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Başka bir sorunuz vesaire varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bunun gibi farklı videolar yapıyor olacağım. Takipte kalın. Görüşmek üzere.